C H P Genel Başkanı Özgür Özel, İzmir'deki Korkusuz Kentler Çalıştayı'nda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı eleştirerek AK Partili kadın seçmenlerin hızla C H P'ye kaydığını ve bu durumun Erdoğan'ı rahatsız ettiğini belirtti. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde işçilerin maaşlarının ödenmemesi üzerine yaşanan eylemler de Özel'in gündemindeydi. Özel, Erdoğan'ın talimatıyla İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne gelen ödenekten bir virgül yedi milyar lira borç kesildiğini ve maaşların ödenemediğini açıkladı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, yaşanan sorunların ardından sadece iki gün içinde maaşların ödendiğini belirtti. Özel, yedi Ocak günü otuz iki şirketin otuzuna maaş ödendi. Sadece İzelman ve İzenerji birkaç günlük kaynak arayışı nedeniyle beklemeye alındı. O gün normalde dost görülen, işler normal gittiğinde halaya birlikte durulanların bir anda nasıl karşımıza geçtiğini bütün İzmir'in bilmesini isterim, diye konuştu.